Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda XRP Coin'in son durumunu ele alacağım. Önemli seviyeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. XRP geçtiğimiz analizlerimde de belirttiğim gibi burada önemli bir seviyeye tutunmayı başardı dün. Burası da 49.70 seviyesiydi. Bu seviyeyi test etti dün 1 Nisan tarihi itibariyle ve buradan noktasal bir yukarı bir hamle geldi az da olsa ve burada ara direncimiz olan 52 sent seviyesi deneniyor şu anda. 52 sent seviyesinin üzerine fiyatın atmaya çalıştığını görüyoruz bu saatlerde. Burada önemli seviyelerimiz 52 ve 55 sent seviyeleri ara dirençlerimiz olacaktır. Burada yalnız 4 saatlik grafiğimizde momentumumuzda short lehine bir sinyal oluşmuştu. Ve bu sinyalin de gitgide zayıfladığını söyleyebilirim. Yani bu seviyeleri artık bir destek haline getirmesi gerekiyor XRP'nin. Ve şu andaki fiyat hareketleri de burada bir miktar akümüle olduğunu bizlere gösteriyor. Burada dediğim gibi dünkü analizimde de bahsettiğim gibi 49.70 ve 47.70 seviyeleri alttaki önemli desteklerimiz. Bu 47.70 özellikle aşağı kırıldığı takdirde ise ve bu seviye altındaki kapanışlarla birlikte ben düşüşün derinleşeceğini düşünüyorum. O yüzden bu 47.70 seviyesi bizim alttaki bu yükseliş için en azından bu yükseliş trendinin bozulmaması açısından korunması gereken bir seviye. Bu seviye korunduğu takdirde buradan yeniden yukarı yönlü hareketler görmemiz mümkün. Dediğim gibi burada ara dirençlerimiz olan 52 sent ve 55 sent seviyeleri yeni bir yukarı atak için oldukça belirleyici olacaktır. Bu seviyeler üzerindeki 4 saatlik kapanışlar bize 64 sente ve yukarıda daha sonra 78 sent ve 1 dolar seviyelerine ulaştıracaktır diye düşünüyorum. Burada saatlik grafiğimizde de bir momentumda bir zayıflama söz konusuydu. Burada momentum shortçular lehine gelişmişti. Ancak burada dediğim gibi bu 49.70 seviyesine çok güzel net bir şekilde tutundu. Burada tutunmayı başardı. Ve buradan da bir miktar akümüle olduğu görünüyor ve şu anda saatlikte de momentum yeşile dönmüş durumda. Yani buradan bu 52 sent ve 55 sent seviyelerinin zorlanması şu anda oldukça muhtemel. Bu seviyelerin yukarı kırılmasıyla dediğim gibi yukarıdaki az önce bahsettiğim hedeflerden 68 sent pardon 64 sent ve daha sonra da bir sonraki seviyemiz 78 sent seviyeleri hedeflenecektir diye düşünüyorum. Şu anda XRP ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.